Merhaba, hoş geldiniz. Hocamon'da bu sorular nasıl hazırlanıyor, nasıl hazırlandı? Hemen bahsetmek isterim. Çok sorulan bir soru çünkü. İçinde akıllı soru sisteminin olduğu, yapay zeka yardımıyla size her zaman daha verim alabileceğiniz sorulara yönlendiren özel grafik çizimlerle hazırlanmış tüm bu soruları alanında uzman çok değerli hocalarımız hazırladı. Bir seneye yakın süren yoğun gayretli bir çalışmanın ve beyin fırtınasının sonunda yaklaşık 12.500 soruluk dev bir soru kütüphanesi oluşturuldu. Hocalarımız ve Hocamon üzerinde yapay zeka sistemi uygulayan uzman yazılımcılarımızın da ortak çalışması ile soru seviyeleri tespit edildi ve sistem algoritmasını öğretildi. Ve sizler de soruları çözmeye devam ettikçe bu öğrenme devam edecek tabii ki. Böylece bir öğrencinin karşısına başarılı ya da başarısız olduğu konulara göre en doğru sorunun gelmesini sağlayan bir düzen geliştirildi. Üstelik tüm soruların cevapları içinde grafik çizimleri koyuldu. Öğrencilerin kolaydan zora soruları aktif edebileceği karma soru sistemi devreye alındı. En doğru soruların öğrencilerin karşısına çalışmalarına en destek verecek şekilde çıkması için ciddi bir çalışma yapıldı ve çalışma pratiğimizi geliştirmesi için her soruya ipuçları eklendi. Hocalarım soruları hazırlarken diğer taraftan da tüm bu soruların grafikleri çizildi ve böylece hocamon.com devreye alınmış oldu. Kısacası Hocamon ciddi, özverili ve profesyonel bir çalışma süreci yönetilerek tüm 9, 10, 11 ve 12. sınıf öğrencilerinin AYT ve TYT hazırlık süreçlerinde başucu yardımcısı olabilmek için hazırlandı ve yayına alındı. 10.000'den fazla akıllı soru Hocamon'da sizi bekliyor. Şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Görüşmek üzere.